وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللّٰهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Diyor ki وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. İyilik yapıp kendini Allah'a teslim olan kimseden daha güzel insan, daha güzel kişi kim olabilir? Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayıp da Allah'a bu şekilde ruhunu teslim eden olan kişiden daha güzel kim olabilir Allah diyor. Ve huve muhsin, dikkat edin. Ve biliyorsunuz muhsin ihsandan geliyor. Vel ihsan en ta'budullaha keenneke terâ fe in lem tekun terâhu fe innehu yarak. Sanki Allah'ı görüyormuşçasına o kişi kulluğunu yapıyor. Ama o Allah'ı göremez. Ama bil ki Allah onu görüyor. Allahu Ekber dediğim zaman Rabbim şu an beni görüyor. En güzel bir şekilde kulluğunu, namazını, ibadetini yapar. Kimseyi aldatmaz. Hainlik yapmaz. Hakkıyla Allah'ın emri yasaklarına itaat eder. İşte bu adam muhsindir. İşte bu insandan daha güzel kim olabilir Allah diyor. Öyle insanlardan olun demek istiyor. Ve huve muhsin. Ve huve muhsin. Tamam? La ilahe illallah. Ve aynı şekilde bu adam vettebe'a millete İbrahim'e hanife. Ve aynı şekilde İbrahim'in haniflik o dinine tabi oldu. Hanife. Hanif ne demek? Hanif demek mailun mineşşirki ile tevhid. Şirkten tevhide yönelmek. Yani la ya'bud illallah ve la yetevekkel illa alallah, la yes'el veliyen ve la nebiyen illallah tebareke ve teala. Bu hanif. Kulluğunu ancak Allah'a yapar. Ne yakınlaştırmış olan melek ne de mürsel olan bir Resulün kendisine ortak koşulmasına kesinlikle izin vermez Allah. Tebareke ve Teala. Ve huve muhsin. Tamam? İşte bu adam İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabidir. Çünkü cahiliyede nedir? Putlara tapıyorlardı. Şirk. İbrahim Aleyhisselam öz babasına davet yapmıştı. Ya ebeti la ta'budiş şeytan. Ey babacığım ne olur bu şeytana kulluk etme. Ya ebeti. Tabi İbrahim Azer babası Azer İbrahim Aleyhisselam'ın bu davasında samimi görünce dedi ki ya İbrahim le in lem tentehi le ehcurenneke vehcurni meliyya le in lem tentehi le ercumenneke vehcurni meliyya. Andolsun ya İbrahim, bu davandan vazgeçmeyeceksen seni taşlayacağım dedi. Ne dedi ona? Dedi mi? Ya zaten sen kafirsin, cehenneme kadar yolun var dedi mi? Yok. Çünkü o babası. Ve kiminle konuştuğunu çok iyi biliyor. Müşrik bile olsa. Ya. Şimdi annemiz babamız ufak bir meseleden dolayı bazen edepsizlik yapıyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demelerine rağmen. La ilahe illallah. Ona selamun aleyk seestağfiru leke rabbi. Sana selam olsun ey babacığım. Şirk dönemi, cahiliye dönemi. Allahu Ekber. İşte <clears throat> o dönemde bu kişi, bu muhsin olan kişi şirkleri reddedip İbrahim Aleyhisselam'ın milletine tabi olan kimsedir. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halîlâ. Bakınız, aynı şekilde Allah İbrahim'i dost kıldı. Dost.